Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yeni otobüs satın aldım. Ve skin. Arkadaşlar bu arada sesim değişik gelmiş olabilir. Birazcık hastayım. Şimdi bu otobüste şimdi şey yapacağız. Sefer yapacağız. Tabii ki. Reklam değil mi arkadaşlar? Hep reklam çıkar. Tren simülatörde de oynuyor. Otobüs simülatörde. Ses aç birazcık. Çok uzun bir sefer yapmayacağım arkadaşlar. Yani 400 kilometre falan yapabilirsem onu yapacağım. Arkadaşlar o seferlik olsun bence. Hemen sefer oluştura tıkladım. Şimdi bu Kocaeli değil mi? Tosya çok zor. Şöyle yapalım. Kocaeli Zonguldak Tosya yapalım arkadaşlar. Evet, hemen başlıyorum. Hoppala. Tamam arkadaşlar, şimdi seferimize başlayacağız. Tamam. Size otobüs göstereceğim ilk önce. Şöyle. Karbeli skinimiz de var. Arkadaşlar bu arada ben bunu direksiyon yaptım. Şu kısalarımız açık dursun. Ve seferimize başlayalım. Hemen şuradan peronumuza geçelim. Uy.
Konuşamadım güzel arkadaşlar. Şey yapsana hadi. Ha, P'yi almışım. Dışarı geçeyim ben. Ya. Bu ne? Nasıl giriş? Durdum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamam.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Çok güzel. Tamam.
Rota oluşturuldu.
Kameraya geçeyim. Bunları kapat. Tamam. Tamam. Tamamdır.
Rota oluşturuldu.
Açıl ustam açıl. Karanlık geldi klibi açarız tabii ki açıyorum. Hop en sola getirdim. Arkadaşlar artık birazcık sık sık video çekmeye çalışacağım. 2 haftadır video çekmiyorum. Sık sık video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu VC'yi açıp diğerlerini almadım. Tamam. Şu ileriden döneceğiz. Sağa döneceğiz.
Sağdan çıkın.
Tamam.
Uy, uy. Çok iyi kurtardık. Ama birazcık değdi.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hemen. Arkadaşlar dışarıdan araba sesleri gelebilir.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Çok ses var da. Yok maalesef. Arkadaşlar bu otobüs ölçümü çok küçük değil mi? Arkadaşlar bu videoya 20 like istiyorum. Oh. Tamam. Evet. Çok rahat olması gerekiyor çünkü. Bayağı para kastım. Ay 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 ay. Oy. Arkadan bir tosladık. Arkadan tosladık. Arkadaşlar bu arada abone hedefim şu an 200. 200. Abone olursanız çok sevinirim. 200 abone de olmak istiyorum. Ve bir tane plaket almak istiyorum. Tamam şunu kapatalım. Arkadaşlar. Ha, şunu. Niye ben böyle giydim bilmiyorum arkadaşlar. Canım böyle istedi. Allah Allah. Arkadaşlar istediğiniz otobüsler olursa alırım. Yani yorumlara yazın istediğiniz otobüs varsa.
Camlar bayağı kirlenmiş. Ben şu camları birazcık temizleyeyim. Şurada bir kapatayım. Şu dönüşü yapalım arkadaşlar. Ondan sonra camı temizleyeceğim.
Sağdan çıkın.
Tamam. Tamam. Abi bassana ne falan yapıyor. Şu kapıyı açalım da birazcık hava girsin. Temiz hava girsin. Aa, muavir düşer. Oy. Aa, muavir düşer. Muavir düşer bir de. Gelmişiz. Gerçekten. Kafaları gitmiş. Arkadaşlar otobüs güzel mi kötü mü? İyi mi? Yorumlara yazın. Yorumunuzu bekliyorum. Oyun birazcık kasıyor ama çok az, çok az kazıyor. Kazıyor derim. Kazıyor. Kazıyor muydu? Kasıyordu. Arkadaşlar ben bu arada kestirme buldum. Siz de bence bu kestirmeyi yapın. Neyse buradan gidiyoruz. Buradan yolu uzattı değil mi arkadaşlar? Uzatmaz. Sinyalinizi veriyorsunuz. Tabii ki de buradan dönüyorsunuz. Ben böyle gidiyorum. Ben böyle gidiyorum arkadaşlar. Hop. Şuradan terminale girdik. Hop, böylece hızlıca girmiş oluyoruz.
Varış noktasına ulaştınız.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar istediğiniz şeyleri de açmamı istiyorsanız yorumlara da yazın onu. Vakit olursa istediklerinizi yaparım.
Geldik. Bizim terminal 9. Oh, şöyle arkama yaslan. Hadi hadi hadi. Bak burada çok bekliyor arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar bakın eller farklı yerlerde. Çalıştırdım. Ay 13 nokta mı? Arkadaşlar size şeyi göstereceğim. Üst katı göstereceğim. Ben girmiştim. Güzel de. Şuradan size çıkalım göstereyim. Çok beğeneceksiniz. Sen gelebiliyorsunuz. Bakın. Ben girmiştim bir kere. Böyle. Güzel değil mi arkadaşlar? Bekle. İnişte yavaşlayın. Oy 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 oy. Tamam. İnşallah video durmaz. Arkadaşlar video kendi kendine duruyor. Gerçekten sinir oluyorum arkadaşlar. Sürekli duruyor duruyor. Arkadaşlar ben aslında böyle video çekmiştim. Ama kendi kendine durduğu için yüklemedik. Sildik. Arkadaşlar bunu nasıl düzeltiyoruz? Bilen varsa yorumlara yazsın. Oy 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 oy. Tamam. Şöyle dönelim. Ben şunu, ay bu değil bu değil bu değil. Şu ha. Polis bey. Oy. Abi ben fren tutmuyor. Arkadaşlar fren tutmadı. Tosya.
Şurada açacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Offroad lastiğini olduğumuzu bilmiyordum. Şu polis olmasa basacağım gideceğim. Oy. Çarptık. Video hala durmadı. Çok iyi gidiyoruz.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkacakmışız. Abi yavaş git lütfen. Bak şunun önüne kır. İyi çarpmışız. İtfaiye bak. Abi önüme kırma, tamam. 15 için çok gencim. Yaşlansaydım. Şöyle size şöyle ne? Arkadaşlar kapıları açık unutmuşuz. <laughs> İyi dış kameraya geçmişim değil mi arkadaşlar? Kapıları açık unutmuşuz. Araç çok konforlu. Allah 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 Allah. Allah. Muavin kahve dağıtmadı ki. Yoksa terminalden mi aldın? Yolumuz az kaldı. 120. Tamam. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Kahve var bir. Hadi hadi hadi. Bekle, şurada frene basacağım. Tamam. Dışarıdan çok ses geliyor ya. Arkadaşlar siz rahatsız ediyorsa affedersiniz. Ses de gelmeyebilir. Şu araca bir dütleyeyim ben. Düt dedik ve çarptık. Ve önüne kırdık. Arkadaşlar dikiz aynası çalışsa da çok iyi olur değil mi arkadaşlar? Bence arkada yolcular var ya arkadaşlar. Kesin ondan çalışmıyor. Benim tahminim o. Sizin tahmininiz varsa yorumlara yazın. Yorumlarda da çok şey istedim ya.
Sağdan çıkın.
Ay şuradan çıkacağız. Arkadaşlar vurmam gerekiyordu. Tren bekleyecek yoksa. Herhalde tren bekleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan ben bir kestirme yapayım. Güzel bir kestirme. Tamam buraları. Köy gibi burası değil mi arkadaşlar? Tren mi? Allah. Ay gel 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 gel. Geldi. Hayır. Arkadaşlar. Foto alacağım. Acil bir foto. Hayır. Arkadaşlar ya.
Oğlum tren mi geliyor hala? Hala niye bekliyoruz? Tren mi gelecek? O zaman şöyle geçeyim mi? Hop. Geçtim. Böyle geçecektim arkadaşlar. Tren çarptı. Arkadaşlar ben bunu Truck Simulator'da bir yaşadım. Otobüste bir yaşadım. Bir oyunda yaşamıştım. Truck Simulator ya da otobüs simülatörde. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. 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 Düşüncem olmasın. Hayır. Arkadaşlar. Şu turuncu şey bir anda kayboldu. Video durdu diye çok korktum. Ay kalbim küt küt atıyor. Hadi direksiyona gidelim.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar haritada İngilizce yazıyor. Baba haritaya bir girebilir miyim? La gir. Şuradan mı giriyoruz? Buradan değil. Hayır şuradan. Selamun aleyküm. Güzel, ters şeritten gittik. Selamünaleyküm diyemedik ya. Allah'ım yarabbim. Ben bir foto almak istiyorum. Şöyle dışarıda. Ben şurada güzel bir foto alacağım. Hop. Tamam. Sağ salim ulaştık. Tamam. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada bir like gelmesini istiyorum. 20 like gelirse çok sevinirim. Görüşmek üzere.